Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte P U B G Mobile yeni güncelleme tanıtımı çekiyoruz. Yavaştan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu güncellemede vampir ve kurt adam olabiliyorsunuz. Hemen haritayı da göstereyim hızlıca. Ben şurayı göstereyim. Şöyle bir yer geldi. Oraya bu, bu, bu tür bakmayacağız. Şöyle kızıl kaleler geldi ve kurt yerleşkesi geldi. Hemen şuradan defterden bakalım. Arkadaşlar bu mühürlü sandık. Ee, hemen şurada kurt yerleşkesinde çıkıyor arkadaşlar. Kurt yerleşkesinde e, bir şeyler yapınca çıkıyor ama ben tam bilmiyorum oraya, yani bir defa falan gittim. Orada adam öldürünce mi bir şey mi yapılınca bilmiyorum ama orada o mühürlü sandıkları bulabilirsiniz arkadaşlar. Ve giriş animasyonunda yarasalar uçağın kanatlarına saldırıyor. Ben de anlamadım ne alıp veremedikleri varsa. Direkt oyunda Drakula geldi arkadaşlar. Drakula'yı kesebiliyorsunuz. Ben daha Drakula'ya hiç gitmedim. Gitmeye çalışıyorum. beş dakika sonra gelecek Drakula. Hemen şöyle. Hemen böyle arkadaşlar. Hani yere doğru gidelim. Ben de o sırada güncellemeyi anlatayım. Arkadaşlar oyuna kızıl anahtar diye bir şey gelmiş. Bu ne? Kızıl Kale'ye girmek için kızıl anahtarla portal açabilirsin. Bunu tam bilmiyorum. Kurt savaşçısı. Evet arkadaşlar. Bunu kendinize basınca e, kurda dönüşüyorsunuz. Onu da göstereceğim. Vampir yarasa. Bunu da kendinize basınca vampire dönüşüyorsunuz. Bu at arkadaşlar. Atınızı beslediniz mi? Atınızı çağırabiliyorsunuz nerede olursanız olun. Kızılkale. Bizim gittiğimiz yer. Burada güzel loot çıkıyor. Kurt yerleşkesi. Burada canlanma hakkı vermiyor. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bu ne? Kanlı klan sandığı. Burası herhalde arkadaşlar Drakula'nın yanına giden yer. Hayalet hazine böyle dağlarda arkadaşlar. Bir şeyler aktif ediyorsunuz. Bu hazineler çıkıyor, öldürüyorsunuz. Son olarak Drakula. O yerden bu Drakula'ya gidebilirsiniz derken telefonu düşürdüm. O yerden Drakula'ya gidebilirsiniz arkadaşlar. Hızlıca bir araba bulalım. Vallahi ben de güncellemeyi daha bugün geldi arkadaşlar. Bugün saat yirmi sıfır sıfırdan beri oynuyorum bu güncellemeyi. Yani iki saat, iki üç saattir beri biliyorum. iki üç saattir <laughs> anladıklarımla anlatıyorum. Şurada bir bayı var. Drakula'ya gider miyiz bilmiyorum. Büyük ihtimal gitmeyiz. İlk görevi yaptım bu arada. İlk görev çok kolay zaten arkadaşlar. <laughs> İlk görevi zaten normal bir şekilde e, arkadaşlar kurt şey ya da yarasa enerjisi ismini tam bilmiyorum. Neymiş ismi, bakalım hemen.
Ee, kurt savaşçısı veya vampir yarasa bulursanız arkadaşlar çok kolay yani. yirmi defa dönüşürseniz oluyor yani. on saniye sayıyor. Onları da göstereceğim arkadaşlar. Dediğim gibi ya, alacağım, göstereceğim. Anlatmakla olmaz, yaşanmakla olur. Mühürlü sandık biraz zor herhalde ya. Bu arada ağaca çarptım. Enes Batur gerçek kaza. Bu arada arkadaşlar şurada e, kalan kişi sayısının altında takımlarda kişi gözüküyor ya. Orası biraz kaymış ama butonları özelleştirdi, kaymış olarak gözükmüyor. Yani güncellemenin bir şeysi. Bir de şurada, bir de orada direksiyon işareti var ya arkadaşlar. Birazdan o direksiyon işaretinin olduğu yere bakın diyeceğim. Orada e, bir şey göreceksiniz. Şimdi info verip bozmayayım, anlatacağım ama nasıl güncelleme <laughs> tanıtım bu. Şuradan bir tane ışınlanma yeri arıyorsunuz. Böyle geziyorsunuz. Burada ne mesela ne var? Burada iskelet at mı var? Bunu ben hiç görmedim. Oo, ateşli at var. Besleyelim ilk önce. Böyle beleşten cebinizden çıkartıyorsunuz, besliyorsunuz. Artık bu benim atım. Güzel bir at. Böyle girebiliyorsunuz. Bir de kırmızı yerlerden ışınlanabiliyorsunuz. Bu at çok güzelmiş ya, ama seni bırakmak zorundayım. T P'mi aldım. Görüşürüz atçık. Seni çağıracağım. Evet, böyle çağırabiliyorsunuz. Seni ben bir yerde çağıracağım. Sen burada kal şimdi. Ben seni biraz sonra çağırırım. Sen on iki K. Yani buralara da loot yapmayacağım. Size direkt içeriği göstereceğim. Arkadaşlar burası biraz karışık bir mimari. Oradan girdim, gördünüz. İlk başta bu odaya giriyorum. Bu odadan sonra arkadaşlar tabi alttan girdiyseniz böyle yukarıda çıkabilirsiniz. İlk başta bu odaya giriyorum. Bu odadan dışarı çıkıyorum. Sonra arkadaşlar şurada bir merdiven var. Dediğim gibi burası karışık bir mimari. Eğer video izlemeden girerseniz bir iki maçta anca anlarsınız buranın mimarisini. Bakın buradan çıkıyorsunuz yukarı. Buradan çıktıktan sonra yukarı böyle hiçbir yere sapmayın, kaybolursunuz. Böyle geliyorsunuz. Şuradan çıkıyorsunuz ama oradan çıkmadan önce size bir şey göstermek istiyorum. Bu tabut burada. Bu tabuta ne yapılıyor? Tabii ki de girilebiliyor. Animasyonu da var. Böyle açıyorsunuz. Böyle yanlı yanlı içine giriyorsunuz. Kapat, ka-, kendiliğinden kapanıyor. Böyle pusma yeri işte güzel. Sonra çık dediniz mi arkadaşlar? Böyle yani ben, ben kapıyı kırıyor arkadaşlar. Arkadaşlarınızla girerseniz ne yaptığını görürsünüz. Kendinizi göremiyorsunuz. Sonra bu merdivenden çıkıyorsunuz. Konumda işaretlendi. Drakula'nın yeri geldi. Burada her zaman A K çıkıyor arkadaşlar. A K oynamayı seviyorsanız alın. Buradan A C çıkıyor her zaman. Ya da her zaman değil. ikidir A C çıkıyor ama A K her zaman orada.
Adamlar biraz kolaya kaçmışlar. Böyle geldiniz mi? Şurada bir şeytanımsı bir heykel görüyorsunuz. Bu heykele baka kalmayın. <laughs> Sonra dolaşıyoruz. <laughs> Sonra arkadaşlar burada sandık var. Bu sandık şu an geldi. Süresi var normalde ama zaten siz loot yapmadan buraya gelene kadar bu anca geliyor. Böyle etrafa lootları dağıtıyor. Burada ne var? Adrenalin. Bu yarasa, bu kurt. Yarasa kurt böyle Groza veriyor. Groza oynamayacağım. A K var. M K kesinlikle veriyor herhalde. Kaç maçtır M K oyun. Bu mod daha beta'da arkadaşlar. Beta'dadır herhalde. Çünkü bu mod daha üç saattir var. Bunları düzeltirler arkadaşlar. Bu mod daha üç saattir var arkadaşlar. üç saattir aktif bu mod. Hemen bölgedeki tek oyuncu benim, anlarsınız zaten. Yani zamanında girmek her zaman olur. Şuradan bir içelim. Şimdi size ilk önce yarasayı göstereceğim. Çünkü ben kurt oynayacağım için. Kurt çok güzel arkadaşlar, söyleyeyim size. Kurtla bir ekran fotosu da çekiliriz. İlk başta ya engel olunca yapmıyor. Engel olunca <laughs> tam çatıdan yapıyor ya. Yarasaya dönüşürken çatı olmaması lazım. Açık alanda yapın. Böyle böyle bir şey saplıyor. Kanatlarınız çıkıyor. Değişik bir şey oluyorsunuz. Böyle. Bir de böyle havaya sıçrama özelliği falan. Bu atılma. iki saniyede bir doluyor. Bu arkadaşlar oraya sıçrıyor ve kayboluyor. Şurada saniye, şurada saniye sayıyor, görüyorsunuz arkadaşlar. O saniye dolunca bir daha dönüşülebilecek. Ve ha-, hava karardı. <laughs> Boş verin. Hava kararsın. Bir daha dönüşelim hemen. Sonra arkadaşlar ateş tuşu var. Ateş olunca burada kırmızı zehirli bir gaz. Şu sarı şeye tıklarsanız da normal insan formunuza dönüşüyorsunuz. Kurt adam biraz sıkıntılı arkadaşlar. Kurt adam hatta çok sıkıntılı. Gel bakayım kurt adam. Kurdi, kurdi oldum. Böyle sağ yana sıçrayabiliyorsunuz. Millet sizi vurmasın. Böyle pençeleriniz on dört saniyede bir. O çok kötü olmuş. Bir de arkadaşlar au yaparak daha güçlü oluyorsunuz. Böyle güç bastım şu an. Sonra daha güçlü vuruyorsunuz. Bir de atıl kurt diye bir özellik var. Woo! <laughs> Çok delice bak. Bakın normal yürüyor. Sonra koşmaya başlıyor. Normal yürüyor. Sonra koşmaya başlıyor. Sonra yerde sürükleniyor. Birinci şahısta oynarsanız bakın. Yere geçti şu an. Birinci şahısta böyle adam kovaladığını düşünsenize. Ben böyle adam kovaladım birinci şahısta. Dın dı dı dın dı. Ve sürünme gibi ama arkadaşlar yüz kat daha hızlı. Bak bir, bir hareket daha göstereceğim size. Geliyorsunuz. Buradan zıplıyorsunuz mesela. Hadi hadi olmuyor. <laughs> Neden olmuyorsa. Geliyorsunuz bakın bakın havada takla atıyor değişik. Bu arada bundan fall damage yemiyorsunuz, söyleyeyim size.
Ben bir ortaya gideceğim. Şu sarı şey bitince otomatikman arkadaşlar insan formuna dönüşüyorsunuz ama kötü yanı bakın şu an sıkamıyorum ve hareket edemiyorum. Yani bir adamın yanında böyle olursa adam sizi öldürüyor direkt. Yani kurt adama dönüşmeniz çok, kurt adamın özellikleri aşırı iyi ama çok sıkıntılı. Yani kurtla adam öldürmeyin. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Kurt, eğer e, kurt özelliğiniz aktifse burada yazıyor. Ben on dört kişi öldürmüşüm kurtla. Siz de büyük ihtimal sıfır yazar yeni oynuyorsanız. Ben kurtla şu ana kadar on dört kişi öldürmüşüm arkadaşlar. Ee, siz de sıfır yazar büyük ihtimal. İlk başta başlıyorsanız tabii. Hemen şuradan bir vampir, kurt iğnelerimizi tekrar alalım. Vampir iğnemizi, kurt iğnemizi alalım. Yedekte dursunlar. Mesela uçmamız gerekir. Vampir basarız. Vampir, vampir. <laughs> Sonra kurt adama dönüşmemiz gerekir. Kurt adam basarız. Hemen kurt adama bir daha dönüşelim. Bir de ekran fotosu alırsak fena olmaz. Hoppa. Güncellemeyi sevdim ama arkadaşlar kurdun iyi yönleri olduğu gibi kötü yönleri de var. Çok takılıyor, çok sersemliyor. Bakın mesela burada takla atarken çok zaman kaybediyor. Ama kurdun arkadaşlar e, iyi yönünden, kötü yönünden çok iyi yönü var arkadaşlar. Söyleyeyim size. Kurt oynamanızı tavsiye ederim. Alan gelmiş bu arada. Hemen gidelim. Şuraya gitmekle uğraşmayacağım. Şuraya gidip bir ölesim var. <laughs> Ölesim var. Şurada öldürüyorlar ya. Geçen gittik darma duman olduk. Bir de böyle hızlı koşuyorsunuz. Otomatik koşmayla gidiyor. Oo, böyle çok güzel oluyor ya. Böyle oynamasının tadı da bir başka ya. Dün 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 dün. Bu modu bu yüzden seviyorum. Bir de kurt aşağı inerken hiçbir şey olmuyor ya. Atıl kurt. Az önce ben zıplamaya mı bastım, elim mi değdi? Bakın böyle basarsanız koşarken güzel şeyler yapıyor. Bak gördüğünüz gibi sersemliyor. Vurduktan sonra ve geri dönüştükten sonra çok sersemliyor. Yani en sevmediğim özelliği bu. Sersemlemesi en sevmediğim özelliği. Bakalım böyle bıçak var. Sonra yar yarasayı basabiliyor muyuz? Yarasayı basmaya tuşuna basmayalım yoksa <laughs> kurtun yoksa bütün iğnelerimiz gidecek. Mesela bir tane adam böyle bodozlama koşarsanız ölürsünüz ama böyle sonra da böyle yapıp bir tane vurursanız, bunu yapabilen yok dünyada ama neyse. Arkadan bir oğaz geliyor, umursamayın siz onu. Ya da darma duman mı etsek bilemem. Onlar takılsınlar kendi halinde. Ben güncelleme tanıtacağım daha. At var. Atımız çağ. Atı yalan oldu arkadaşlar. <laughs> At yalan oldu. Atı çaldılar büyük ihtimal.
At nerede? At alan dışı kalınca herhalde devre dışı oluyor. Atımız yalan oldu arkadaşlar. Karanlık. Ne, nereymiş bunlar? Oynanış. Bakın sihirli şey. Kurt ruhu toplayarak. Kurt ruhu. Kurt ruhu ne be kardeş? Dönüş insana. Toplama diyor. Şu şey kurt ruhuna benziyor ama. Mühürlü sandık. Evet, mühürlü sandık. Bu ne? Sandık açtıktan sonra. Sandık açtıktan sonra derken bir mühür ne, ne diyordu? Ha evet, böyle pat. Bu ne? Sandık. Aç, yok et. Burayı terk et. Mühürlü sandık. Ne diyor ya? Bu sandık açmak için tüm kırmızı ruhları aktif et. Kırmızı ruh nerede? Bir de süre koymuş. Vicdansız. Nasıl kırmızı ruh ne demek ya? Kırmızı ruh ne demek? Hayır, süre beni çok stres etti. La kurt. Hayır, kurtlar ruh mu sayılıyordu? La kurt sen koş. Atıl kurt. La bu kurt aktif mi? Sen ne yapıyorsun burada? Ne oldu şimdi, bir tane daha mühürlü sandık. Kurt ruhu sakinleştirildi. Başarısız. Bir daha mühürlü sandık bulursam yapabiliyor muyum? Çok stres bir iş. Bunu yapmayın. Kanser olursunuz. Aa, kapı az önce açıldı mı? Merhaba, ismim İbrahim Yılmaz. Buradan çıkmayalım. Duvar delik. Buralara kötü şeyler olmuş. Benim az önce bulduğum mühürlü sandık nerede ya? Şurada bir tane kurt işareti. Kurt ruhu sakinleşmiş. Niye sakinleşsin? Ben çözemedim burayı ya. Mühürlü sandık bir tane daha bulursam belki çözeceğim ama aha. İşte hiç bunu geçen var şu anda kullanılamıyor ne demek? Hadi. Aa, bu ne? Ben yanlış bir şey mi kullandım? Tamam, kullanıyor. Bu ne ki? Tövbe estağfirullah. Burası neresi arkadaşlar? Bilen var mı? Bu oyundan mı attı? Yoksa Drakula'ya böyle mi gidiyoruz? Arkadaşlar çok yanlış şeyler aktif ettim. Tövbe estağfirullah. Bakalım alan dışındaki yere attı ya. Ee, ben burada ne yapacağım? Ya tezgah ya. Arkadaşlar bunu yapmayın ya. Tezgah gerçekten tezgah. Alan dışındaki yere atıyor. Peki ya şuradaki melek işaret durun belki. Buraya atmasının bir nedeni vardır. Alan yesek de Çözeceğim ben bu işi. Şuradan ışınlanma var. Hem bunu da göstermiş olurum. İnmeniz lazım tabii Kurdi'den. Gelin şuraya. Işınlan diyorsunuz. Bu sizi ışınlıyor direkt. Kurtla daha iyi viraj yaparsınız ama ya keşke dönüşmeseydim. O kurtla bir şeyler aktif edemiyorsunuz ve orada aktif etme şeyi vardı. Aa yokmuş, güzel. İyi ki dönüşmüşüm. Şurada bir melek işareti gördüm. Ya kardeşim seninle mi uğraşacağız ya? Ben burada güncelleme tanıtıyorum. Siz geliyorsunuz ben öldürmeye. Burada bir melek işareti. Ya kardeşim gidin ya. Gerçekten gidin ya. Burada bir şey var arkadaşlar. Arkadan melek var. Melek sembolü. Çatıya mı çıkacağız? Şurada bir balkon vardı sanki. Bir tane balkon vardı. O balkondan çatıya çıkılıyordu. Çatıya çıkmayı deneyelim. Evet, burada balkon. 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 Çık şöyle. Hoppa, hadi hadi tutun. Tutunamazsanız işte böyle gidiyorsunuz. Ama orada ne olduğunu çözemedim arkadaşlar. Arkadan dolanmayı deneyelim. Şöyle. Au, düştük. Şöyle hadi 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 parkur. Hadi parkur. Hadi kurt. Atıl kurt. Hadi kurt. Yaparsın. Hadi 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 yap. Hadi. Senin gibi kurt. Olmaz olsun. Şuradan dolaşabiliriz haritanın dediğine göre. Boş verin, alan yiyelim. Işınlanma yok mu ya? Ha, kurda bir daha dönüşebildim esrarengiz bir şekilde. Yoksa kurt özelliğim yeniden mi doldu? Şu kapıdan çıkalım biz. Oo güzel girdim ha kapıya. Harita değişti, olmaz böyle iş. Vey, harita değişiyor ya. Normal üstümde olması lazım. Ay, harita değişti. Normalde tam üstümde arkadaşlar ama harita değişiyor. Ya ben burada oynamaya çalışıyorum. Oynatmıyorlar ya. Böyle arkadaşlar çözemedim şuradaki şeyin ne olduğunu. Çözebilenler varsa yoruma gelsinler. Ben burayı terk ediyorum. Çünkü öleceğim. E, sal... Benim bir tane atım vardı ya. Takla mı attı o az önce, bana mı öyle geldi? Hemen. Hmm, bakıyoruz. Böyle tırma koşma. Tırmanma. Bir de kurt şeyinin önünde uğulama. Bu arada arkadaşlar şöyle yerde giderken gözleri yeşil oluyor, söyleyeyim size. Onu da gösterdi az önce. Bakalım bakalım Gatka'ya gidelim. Gatka'ya gidemeyeceğiz. Ama bir bakarız ya. Bari bir adrenalin basalım. Öleceğiz yoksa.
Oo. Yeni güncelleme ta- yeni güncellemeyi beğendim ama kurdu çok <laughs> İşte kurdun bu özelliğini sevmiyorum. Böyle bitme özelliği biraz kötü olmuş. Yeni güncellemeyi sevdim ama kötü yanları da var. Ve şu an kötü yanları bana çok kötü oldu. Hemen şöyle. Ya da ne gerek var? Zaman tükeniyor. Kanlı sandık kaybolmak üzere. What? Bir takım oynarken Drakula'yı on iki defa yen. Drakula'yı bulursam yeneceğim. Hani nerede alanın girişi? Hop. Hop gidelim hemen. Yandan silah sesleri. Birinci şahısa geçeceğim. En, en güzeli tarlada birinci şahıs. Bir adam var tarlada değil mi? Birinci şahıs adamı avlamaya gidiyorsunuz. Bir de bu herhalde kurt şeyinin önünde uğuluyor arkadaşlar. Şurada bir at var. Artık yeni atı. Hayır, ben atıma ihanet etmem. Benim atım hariç bütün atlara ölüm. Sen sen hangi at? Tövbe tövbe. Bu, bu ne? Bu ne? Bu ne? O, o i, i, insanmış. Ben de böyle dost canlısı bir şekilde yaklaştım. Merhaba. E, e, bu ne? İnsan. İnsan çıkınca ben. Hadi hadi sürem var. Hadi neredesiniz kurtlar? Şurada bir tane bir şey gördüm. Şurada bir kristal. Hadi hadi o kristali alırım bence ben. O kristali alırım. Kurda dönüşünce kristal mi kayboldu gerçekten? Bakalım. Alakası yok bence. Süre bitmiş. Burada kurt şey, ya da başka birisi mekana girdi diye. Bir daha mı mühürlesem? Aa. Tövbe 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 tövbe. Böyle kurtlar alıyorsunuz içeri. Burası Kurtlar Vadisi oluyor. Kardeşim her kurt... Kurt oynamak zor bu arada. Kurt oynayarak adam kesmeye çalışmayın. Bot görürseniz deneyin. Oo. Alan dışına gitmeye niyetim yok. Açalım hemen. Sonra Kürdi'ye dönüşelim. Kurdi. Aa. Mücadele envanteri. He, kurda dönüşünce otomatikmen kapatıyormuş. Hadi hadi bunu yapacağız. Gelmedi. Açma şeyleri. Ya korktum, açma şeyleri gelmedi. Aman tanrım. Ya kardeşim bir gidin ya.
Nerede? Şurada bir tane kırmızı kristal var. Yarası olarak mı gelmek gerekiyor? Ya da avcılık oynamak gerekiyor. Öl artık be adam. Düştü sonunda yere kuş. Tamam at kardeş. Bunlara sıkmak mı gerekiyor? Aa evet, sıkmak gerekiyormuş. Ben de burada bilmeden oynuyorum. Hadi. Ne kadar kaldı? Ne kadar kaldı? Ya avla avla bitmiyorlar ya. Ben buradan gidiyorum arkadaş. Avla avla bitmiyor bu adamlar. Ben kurt olup gidiyorum buradan. Kurtlar kasabası. Öldür öldür bitmiyorlar. O yarasayı da indiremedim zaten. Arkamdan gelecek o yarasa. Evet, atla geliyor. Bu atı da öldürmem gerekiyordu aslında. İns- insaniyetlik yapıp at öldürmedik. Peşimizden kovalıyorlar. Şurada dropta adam var. Şurada iki saniye inip vurayım ya. İnip insana dönüşüp olmayacak mıydı? Bir de cam basalım. Şuradan bir bas, bir şey olmaz. Hmm, hemen gitmemiz lazım. Alan dışına öldü o atlı adam. İnşallah. Bakalım. Çalmaya çalışma şekilleri. Evet, güzel. Çalma. Çalma tekil severiz. At bunları yere. Ona sıkan adam at var. Bunlar takım mı ya? En sevmediğim şeyler takımdır. Biz burada tek oynuyoruz. Lan üçüncü arkadaşınızı almadınız. Ya, o atlaymış. Bir tane H S yedi. Tamam, o bayıldı, arkadaşını kurtarın hadi. Hadi arkadaşınızı dışlıyor musunuz? Üç kişilik grup, grupta bir tane arkadaş dışlanır mı? Bu arada adamlar yanımdan gelirse ses de kasamıyorum. Atın ne günahı var diyenler. Şöyle durarak sıkacağım. Adamlar böyle. Baygın nerede? Onu göremiyorum şu an baygını. Şurada buggy var. Buggy'nin içinde adam var mı? Şöyle bir deneyelim. Yokmuş. Oo, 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 oo. Orada cirit atan adamlar. Ha, ağaç arkası. Anlaşıldı. Ama o ama onun durumu vahim. Söyleyeyim sana. Kurtla yanına gitsem, kurtla yanına gitsem giderim de. İşte arkadaşlar. Kurt orada stun yer. Stun yediği için hiçbir şey yapamam.
Bu adam bana bakıp durur. Ben bu adam bana bakınca arka yemekten stres olurum. Ses kasamıyorum. Video çekiyorum. Arkamdan geliyorlar. Neyse arkadaşlar, bu video buraya kadar da abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Like atarsanız böyle videonun devamının gelmesini istemiş olursunuz. Ee, yepyeni videolardan hemen haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum.